Merhaba sevgili dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bir önceki videoda hatırlarsanız bir tane saksı boşaltmıştık. Silver Queen kalmıştı tek orada. Onun yanında şimdi yeni arkadaşlar ekleyeceğiz. Ee, genelde hani büyümeye yavaşlayanlar, e, büyük kafa olanlar, büyük türleri e, almayı tercih ediyorum bu saksımın içine. E, Echeveria Trompette yavaşladı biraz e, gelişimi. Orta göbekten eğer yeni yapraklar çıkarmıyorsa, normalden daha fazla alt yapraklarını kurutuyorsa, bitkimiz yerinde sayıyorsa mutlaka bir yerde bir sorun vardır. E, genelde köklerde kurumalardan kaynaklı sorunlar olabiliyor. E, kökler bu yaklaşık iki ya da üç seneden beri aynı saksıda ve aynı toprakta sadece besin takviyesi yapıyordum. Gördüğünüz gibi kökler e, hemen hemen ölmüş durumdalar. Biraz daha kökleri elledikten sonra daha büyük sıkıntılar var mı ona bakacağım. Herhangi bir mantar ya da herhangi bir bitlenme olayı e, yok bitkimde. Kök budaması yapacağım biraz. Ve ondan sonra tekrar yeni yerine dikimini gerçekleştireceğim. Bitkilerde genelde köklerde kurumalar ya da e, toprağın eskimiş olmasından kaynaklı minik minik sanki şeyler var. Nematod oluşumları başlamış. Onları temizlemem gerekiyor. Bu nematodlardan da e, bitkimizin gelişimi yavaşlayabiliyor. Daha önceki videolardan hatırlarsanız bunları anlatmıştık. E, bu durumda tamamen kökü temizlememiz gerekiyor. Kökü temizledikten sonra temiz çelik olarak kuru toprağına bitkimizin dikimini gerçekleştireceğiz ve orada sağlıklı bir şekilde sonbahardan itibaren gelişmeye devam edecek. Yani bitkilerin gelişimi için mutlaka e, kök kontrolü baharlarda, sonbaharlarda, ilkbaharda ya da e, yaz veya kış bile olabilir zorunlu durumlarda. Kök kontrolü yaparsak bitkimizin e, neden büyümediğini öğrenmiş olacağız. E, mutlaka sonbaharda bunu yapmamız gerekiyor. Herhangi bir sıkıntı yok başka. Bunu alıyorum buraya. Bu saksımı on gün kadar sulamayacağım. Evet, diğer bitkilerimi aldım. Bunlarda herhangi bir sıkıntı yok. Ellerimi dezenfektim, dezenfekte edip geldim tekrardan. Ee, eğer herhangi bir hastalık varsa bir, bir önceki bitkide onlardan bulaş olmaması için. Çünkü e, bu iki bitkim gayet sağlıklı. Köklerine de bakalım. Kökler de gayet sağlıklı görünüyor. Herhangi bir sorun görünmüyor. Zaten bitkiyi topraktan çıkartır çıkartmaz e, sorun var mı yok mu onu gözlemleyebiliyoruz. Bu bir Echeveria türüm. İsmi hatırımda değil şu anda. Bu perlimiz. Bunu da yapraktan bebekten büyütmüştüm. Yaklaşık iki yıllık, bu da iki yaşında. Çok güzel büyüdü. Fakat buradan alacağım. Bir tane de bebek var burada.
Paçiputum türünden bir tane yaprak oraya düşmüş ve orada yavru vermiş, köklenmiş. Onu başka bir yere alacağız. Büyüklerin arasında kaybolmasın. Bunların hepsini bir yerde büyütmek istiyorum. Uzun saksılar benim için çok pratik oluyor. Hem sulama açısından hem konum açısından konumlandırdığım yerde çok daha pratik oluyor. Bu saksımı tamamen bu türlerle dolduracağım. Bunun da köklerinde herhangi bir sıkıntı yok. Sadece hafif kök budaması yapacağız. iki üç tane de yedek yaprak alacağız. Alt yapraklarını öyle ya da böyle yeni yerine adaptasyon sürecinde o alt yapraklarını kurutuyor. Onları kurutmadan sağlıklı bir şekilde sulu sulu aldığımızda zaten köklenecektir e, bitkimiz ve büyümeye, gelişmeye devam edecektir. Onu da buraya alalım. Yine bu saksıdan çıkarttığım minik bebekler vardı. Yan kısımlara da, boş kalan yerlere de onlardan takviye yapacağım. Sonbaharda bitkilerimizin bakımlarını yapmaya devam ediyoruz. İhtiyaç varsa toprak değişimi yapıyoruz. İhtiyaç varsa saksı değişimi yapıyoruz. Bunun köklerini tamamen keseceğim. Bunlar titübanslar. Alt yapraklarını alacağım. Onların da çünkü kökleri kurumuş. Yeni çelikler aldığımızda çok daha güzel gelişiyorlar. Havalar artık serinlemeye başladı. Sonbahara giriş yaptık. Umarım kışımız da çok iyi geçer. Ee, geçen sene bayağı bir don olayları oldu. Çok kayıplarımız oldu. Aynı şekilde yaz sıcaklarında da çok kayıplarımız oldu. Fakat ne yapıyoruz? Kalan sağlar bizim diyoruz. Çok fazla üzülmüyoruz. Ne kadar üzülürsek üzülelim bir faydası yok çünkü. Tedbirlerimizi, önlemlerimizi alarak bitkilerimizin sağlıklı büyümesini, gelişimine sürdürebiliriz. Burada Senecio vardı. iki üç tane dal. Biliyorsunuz çatıdan da epey saksılar boşalttım. Olmazsa olmazımız pıtırcıklar. Bunları da aralara serpiştireceğim. Bunlar da şimdi köklenecekler ilkbahara. Bu saksıyı tamamen doldurmuş olacaklar ve serinlemeye başladıkça havalar, güneş gördükçe gece esintisiyle birlikte güzel renkli bir saksımız olmuş olacak. Ben aslında e, yuvarlak ve askılı saksıları daha çok seviyorum. Ama e, konumum müsait değil yuvarlak saksıları için. Koyacağım yerim yok. Daha doğrusu konum değil de e, yerim müsait olmadığı için çok fazla böyle sabit yuvarlak saksıları kullanamıyorum. Ama askılı olan saksılar tabii her zaman tercihimizdir. Yeni bitkilerim gelecek.
Çok yakında iki üç tane yeni özel türler aldım. İnşallah onları da sizlerle paylaşacağım ve saksımız bitmiş oldu. Bunları sulamıyorum on gün. on gün sonra zaten kökler yavaş yavaş toprağa tutunmaya başlayacaktır. Ve bitkimiz büyüyecek. Bir tane başlamıştım küçük bu saksıda. Bunu da doldurayım. Hemen hemen bitirdim sayılır. Birçoğunu e, kargoların içine hediyeler ekledim. E, oldukça azalttım. Daha önce bahsettiğim gibi bitkiler. Çünkü ne kadar daha çok bitkimiz var, o kadar daha çok emek isteyen türler bunlar. Evde çiçek bakıyorsak bu elegansımız. Echeveria elegansımız. Çok seviyorum bu bitkimi. İlk türlerimden benim. Çok vefalı, hem yapraktan hem çelikten hem yandan çıkan yavrulardan çok kolay bir şekilde Echeveria elegansı çoğaltabiliyoruz. Buraya kenarlara da minikleri koyacağız. Bitkilerle uğraşmak beni çok mutlu ediyor. Ben deşarj oluyorum. Yani mutfaktaki yorgunluğumu ya da ev içinde yaptığım işlerin yorgunluğunu bunlarla ilgilenerek atıyorum. Kesinlikle yormuyor beni. Aksine dinlendiriyor. Sonbaharda inşallah güzel yağmurlar yağarsa bitkilerimiz de nasibini almış olurlar. Canlara, toprağa şifa olsun yağan yağmurlar. Bize eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz canlarım. Varsa sorularınız yorumlara yazabilirsiniz. Bu da bir Echeveria türüm. Çok güzel renklenmiş bu da. Onu da bu saksıya alacağım. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle, sağlıcakla, sevgiyle, hoşça kalın.